Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmakla ilgili problemler olabiliyor. Yani abone ol- olmadığı halde izleyenler oluyor. Bunu niye, yani bu bir ricadır. Bu bir ricadır. Yani kanala abone olunması çok zor değil ki. Orada bir tane buton var, ona basıyorsun. YouTube istiyor bunu bizden. Bunu bizden YouTube istiyor. Yani önermiyor sizi. Bir yerlere önermiyor. Önermediği için de olmuyor yani. Geçen sene beni YouTube e, toplantıya çağırdı. <laughs> Evet, toplantıya çağırıyor beni YouTube. Mail olarak aramadılar da mail olarak dediler ki gel dediler. Ben gitmedim. Seneye tekrar çağırırlarsa gideceğim ama yani gidip orada sizi temsil ederim. Yani A S M R yapıyorum derim. İşte ülkemi A S M R alanında ee, tanıtacağım derim. Belki orada önemli YouTuber'larla da tanışırım. Yani onlara kendimi tanıtırım. O şekilde. Ayrıca Türkçe konuşamadığımı söyleyenler olabiliyor. İşte sen Türkçe konuşamıyorsun, bozuk Türkçen var senin falan diyenler oluyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, beynim çok hızlı çalıştığı için mesela fotoğraf diyeceğim, o ara programda diyeceksem fotoğraf gibi diyebiliyorum. Bu böyle olabiliyor. Onun sebebi o yani. Yoksa konuşabiliyorum ben. Gayet de Türkçem güzel. Ondan sonrasında bir keresinde de yani bir ses mi geldi ya? He. Valla bu saatlerde de video çekiyor olmak zor oluyor ha. Hani üst komşudan mı geliyor? Her gece bağırıyor bu ya. Böyle değişik değişik bağırıyor. Neyse. Ee, ne diyordum? Ha, gitar grubumuz vardı bizim, bir gitar grubu. Bağlama grubu. Ben bağlama çalıyordum. Bağlamayı tam çalamadığım olduğunda e, gruptan beni attılar. Sonra başka bir grup daha kurduk. O gruptan da beni attılar. Sonra gittim bir tane bağlama kursuna. Evet, bağlama kursuna gittim ve işte dedim ki sizin bağlama kursu kağıtlarınızı ben yapıştıracağım dedim her yere, duvarlara. Her yere yapıştırdım yapıştırdım, sonra bağlamacıyı dövmüşler bağlamayla, çünkü çok kağıt yapıştırmışım etrafa. Adamın dükkanını falan kapatmak zorunda kaldık. Kötü oldu yani, işler karıştı. Evet. Sonra bağlama hocası da oldum. Yani bağlama hocası da oldum. Ee, şu anda da bağlama çalıyorum. İsteyen olursa, yani param yok. Kurs almak istiyorum ben. Ee, Serdar abi diyenler olursa Ankara'daysa seve seve ders veririm, en azından yol parasını verirse bana, yani yol parası en azından verirse öyle ders verebilirim. Ayrıca e, kendinize gelin ve motivasyonunuzu artırın. Yani sil-, silkelenme, doktor olacağım diyorsun. Nasıl doktor olacaksın? Elinde joystickle doktor mu olacaksın? Bu, böyle bir şey mümkün değil ki. Doktor olacaksan ders çalışıyor musun, çalışmıyorsun? Önce kurallarını belirlemen lazım. Ne yapacağını, mesela buradan şimdi kalkacaksın. Diyelim ki Kızılay'a gideceksin. Nasıl gideceksin? Yani kalkacaksın, giyineceksin, işte dışarı çıkacaksın, minibüse bineceksin. Tabii gideceksin. beş lira vereceksin, beş lira dönüş on lira. Minibüse gideceksin tabii, yani oraya araba girmez oğlum. Zor ki arabada yok zaten. beş lira on lira yani para harcayacaksın, gideceksin. Bunları böyle tek tek kalem kalem yazıp nasıl yapacağını söylüyor olman, yazıyor, belirtiyor olman lazım. O yüzden öyle doktor olacağım, işte mühendis olacağım gibi öyle söyleyerek olunmuyor yani. Bunu da peşinden söyleyeyim. Milli piyango çekilişi olacakmış. Bu milli piyangolar kime çıkıyor ya? Ben bana çıksa var ya kimseye vermem ha. Hemen giderim buralardan. O en az bir milyon iki milyon işte doktora gider, check-up isterim. En iyi check-up'ı isterim. En iyi işte dişleri taktırırım. En iyi saç yaptırırım kendime. En iyi bir de çok iyi kamera alacağım ha. Sizin için orada yurt dışına gittiğimde size yurt dışı A S M R'ları yaparım. Fotoğrafçılık biliyor musunuz? Ben fotoğrafçıyım. Fotoğraflarımı çek, fotoğraf çekiyorum. Gidip tatillerde çok lüks otellerde çalıştım. Antalya'da çalıştım. Hem tatil yaptım hem çalıştım. Alanya'da çalıştım hem de tatilde yaptım. Ee, Kahramanmaraş'ta da çalıştım. Tatilde yaptım hem de çalıştım. Fotoğraf çekiyorsun ama resim on beş lira veriyorlar. Yani resmini çekeyim mi diyorum. Adam diyor ki resim çekilmez ki. Yani resim çizilir. Fotoğraf çekilir. Doğru, aslında ben onu öyle yanlış söylemişim. Fotoğraf çekilir. Fotoğraflarını çekiyorum. İşte diyorum ki yengeyle bir fotoğrafını çekeyim mi? Bedava benden olsun derim diyorum. Ondan sonra yapıştır gitsin. Tabi. Kökle gitsin. Hiç acımayacaksın yani, şak şak böyle bir iki kare değil. elli kare, yüz kare çekeceksin. Yağla gitsin yani. En güzeli albümler satılıyordu. Albümler çok acayip satılıyor. Ee, ama sonra ben ortak oldum. Battık. Niyeyse böyle oldu, battık yani. Çünkü kira parası var dükkanın. Git gel. Nereden baksan minibüs parası üç yetmiş beş zor oluyordu yani. Kendi paramı zor kurtardım, inan olsun.
Evet. Başka ne işler yaptım mı da merak ediyorsanız, işte animasyon mesela yaptım, animasyonculuk, animatörlük, e, fotoğrafçılık da yaptım. İşte bağlama, animasyon yapıyorsan fotoğrafçıyla aranı iyi tutacaksın. Fotoğrafçılık yapıyorsan animasyoncuyla, animasyon olmak, onunla iyi tutacaksın. Yani e, ikisi birbirinin e, farklıdır yani. Hani o, o on, yani ikisi aynı değildir. Ama alanları aynıdır. Yani mesela tam sen fotoğraf çekeceğin saatte animasyoncu işte gelin burada oynayacağız, zıplayacağız derse müşterilerin hepsini alır götürür yani. O yüzden animasyoncuyla aranı iyi tutacaksın. Ayrıca e, YouTube'dan para mara kazanmıyorum. Yani kazandığımı da ben bir ara işte açtım, Allah kahretmesin. Söyledim de dedim işte üye olan, destek olmak isteyen olursa diye sizden rica ettim ama hiçbirinizden bir hayır görmedim. Yani ay, ama ses çıktı ha. Hiç kimse bir şey yapmadı. Yani yardım edilse miydi? Size teknik olarak malzeme alacaktım ben. Mikrofon alacaktım, kamera. İşte bilgisayarım da arada donuyor. Şimdi yayının sonuna geldik. Ee, bitiriyorum artık. Ya da bir on beş dakika daha çeksem mi, çekelim mi? Hadi çekelim. Biraz da tapping yapayım. Tapping. Bu tappingi hızlı yapıyorsun diyenler var. Ben yurt dışında izlediğim tappinglerde hızlı da olabiliyor yani arkadaşlar. Bu an bunun için öyle şey yapmayın yani, tapping böyle de yapılabiliyor yani. Neyse. İşte abone olunmuyor yani altı yıldır, beş yıldır sizinle beraber video çekiyorum. Size video, sizi uyutmak için, A S M R olsun diye sizi uyutmak için video çekiyorum ama altı bin aboneye ancak ulaşabildik yani. Serkan, yani Serkan diye de birisi vardı, ben onunla karıştırdım, pardon. Yani Serdar abinize kızmayın. Hani arada sinirleniyor olabilirim ama kızmayın, hemen abonelikten çıkıyorsunuz. Çıkmayın abonelikten. Ee, ayrıca bana işte sponsor olmak isteyenler olabiliyor. Ee, onlara da aşağıya I B A N'ımı bırakıyorum. I B A N numarasına işte para atabilirler. Biz ben sana bu kadar para attık, sana bu kadar para yolladık diyebilirler. Onu derlerse ben de videoda Onlarla alakalı konuşurum. İşte Ahmet'ten şu kadar para geldi, teşekkür ederiz. Mehmet'ten bu kadar para geldi, teşekkür ederiz diye özel videoda isteyebilirsiniz. Ama şu anda öyle bir hizmetimiz yok yani özel video anlamında. Ama istenirse yap yapabiliriz de. E, ayrıca çekilişler yapacağız arkadaşlar. Yani çekilişte ben size mesela geçenlerde dağıttım. E, sabun dağıtayım dedim. E, hiç kimse istemedi. E, yani hediyeyi beğenmemiş. E, falan yazmış birisi. Dalga geçercesine hemen onu banladım. Ben hemen banlıyorum onları. E, yani bir sürü sabun almıştım. Ne yapayım ben o sabunları? Yapacak bir şey yok diye dağıtayım istedim arkadaşlar. Bu kötü mü? E işte demişler ki oyun dağıtsaydın keşke. Yarın öbür gün belki oyunda dağıtacağım. Nereden biliyorsun? Alacağım bir tane ya da iki tane oyun dağıtacağım. Ayrıca abonelik ve izlenme oranları, aboneliğe daha çok dikkat ediyorum. Abonelik durumları arttıkça e, hediyeler de artacak arkadaşlar. Yani mesela telefon dağıtabilirim. Yani tablet, tablet dağıtabilirim. Laptop, laptop dağıt, laptop dağıtabilir miyim? Dağıtamam. Ama çok zengin olursam niye dağıtmayayım? Dağıtabilirim. Ama tablet dağıtacağım arkadaşlar. Yani ileriki seviyelerde size tableti dağıtacağım. Yeter ki kanalımızı destekleyip abone olma, sponsorluk bulabilirsiniz. Bana mesela sponsor bir kanalımız var dersin, bir iş yerinde bir firmaya dersin ki bir kanalımız var. İşte altı bin abonesi var dersiniz, kanalı sponsor olmaz diye düşünmeyin arkadaşlar. Burası istikrarlı bir kanal. Yani e, öyle dersiniz, onunla görüşürüz. Mesela siz de kazanabilirsiniz belki de para. Ayrıca gönüllü benimle çalışmak isteyenler varsa onlarla da çalışmak istiyorum. İngilizcesi iyi olan ve benim çevirilerimi yapacak, küçük resimlerimi düzenleyecek birileri varsa gönüllü olarak olduğunu söylüyorum. E, ileriki seviyelerde para kazanırsak neden o da para kazanmasın? Bir de bir uygulama yaptıracağım A S M R'la ilgili, kendi kanalımızı adına uygulama olacak arkadaşlar. O kanalda da e, işte uygulamadan satın alındıkça e, para kazanabilir arkadaşlar varsa uygulama yapabilen, ama on yedi on sekiz yaşın üstünde olması güvenmem lazım. Eğer öyle biri olursa para veremem ama e, hani o kazandıkça oraya da veririm. Eğer isterse bana mail adresimden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka hatırladığım hatırlamadığım bir şey var mı diye düşünüyorum ama aklıma şu anda bunlar geliyor. Daha güzel tapping videoları ve e, yemek videoları, doktor roleplay videoları yapacağım ama doktor için bu hani buraya takılıyor ya, neydi o? Ondan yok, bir de beyaz gömleğim yok. Ama yine de yap derseniz yapacağım. E, güzel videolar gelecek. E, Mesela e, ayrıca e, arka planın değişikliklerini yapacağım. E, böyle sinema filmi gibi ya da dizi filmi gibi görüntülerle karşınızda olacağım. Türkiye'de ilk defa böyle şeyleri yapacağım. E, kanalımıza abone olup destek vermelisin arkadaşlar. Yani daha çok izle, iz, like atıp yorum yapsan, mesela bir videoya yorum yaptım, beş yüz tane yorum yapsan, o e, inanmazsın belki ama o e, belki ya trendlere bile girebiliriz arkadaşlar. A- anlık yaparsanız YouTube buna çok dikkat ediyor. Yani şimdiye kadar YouTube'da ne kadar para kazandım mı söylesem söylenmiyor, yasak biliyorsun ama yine de söyleyeyim, kırk beş lira para duruyor AdSense hesabımda, kırk beş lira yani istersen gösteririm ama yasak, yani gösteremem. Ama e, bir para kazanmadım arkadaşlar, yani bir kamera aldım, fotoğraf makinesi aldım, bir tripod aldım ama yani o kadar harcamama rağmen geriye para kazanmadım arkadaşlar. O yüzden e, desteklerinizi bekliyorum. E, yardımlarınız olabilir. Başka bir kanalda açıp orada reklamlı videolar orada olacak. Reklamsız videoları buraya atacağım. Reklamsız videoları izlemek istiyorsanız, reklamsız videoları izlemek isteyenler abone olsun şartıyla. Hani abone olmasa da izleyebiliyor ama olsun yani, olursa benim için daha iyi. Ama yani takip etmeyeceğim, izliyor, takip etmeyeceğim yani izliyor ama abone mi değil mi diye. Ama yine de vicdanınıza bırakıyorum yani, abone olursanız benim için daha iyi arkadaşlar dedik. Ve kim bu? Kim bu? Bu roleplay yaptığımız arkadaş kim? Ben çok severim kendisini, telefonla da birkaç kez görüşmüşlüğümüz olmuştu. Atıştığımız dönemlerde olmuştu ki muhabbetleri hakikaten en çok saran ve e, samimiyetine inandığım bir arkadaşım. Uzun zamandır da böyle detaylı güzel videolar yapmıyor. İşi gücü var zannediyorum. Böyle bir arkadaşın talebi üzerine e, naçizane kendisini de anmış olalım. Yorumlarda kim olduğunu e, belirtebilirsin. E, bu arada e, hediye videosunu ben de belirledim. Bu akşam videosunu çekiyorum. Yarın da e, kolyeyi hangi adrese e, kargolayacağımı size yeni bir videoda belirteceğim. Kendinize çok iyi bakın. Geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Arkadaşlar kanala abone olun.